Avucuma koyduğun, yüz sürdüğüm yüzünle dolup dolup bakarken gitme dedim, duydun mu? Buz kesilmiş tenimi kor bildiğim özüme çırılçıplak sararken gitme, gitme dedim, duydun mu? Hayatımı güldüren yağmur sağanağında, zamansız dirilirken şehvetim yanağında, sana tahsis edilmiş gözle aşk otağında, ceylan gibi titrerken gitme dedim, duydun mu? Yıldızları aşırdım tuttuğum ellerinde. İnildeyen ruhumla konuktum dillerinde. Sırılsıklam düşlerim sazının tellerinde. Türküleri söylerken gitme, gitme dedim, duydun mu? Soluklandım vuslatla sevda kıyılarında. Bir yaz yağmuru olup taştım kuyularında. Demlenirken gözlerim gün doğmaz uykularında, zamanı eritirken gitme, gitme dedim, duydun mu? Nereye dönsem yüzün, yatağımda dört dönen pembe parmak izlerin. Yad ediyor sevdayı akla düşen gözlerin. Günahımı yazarken gitme, gitme dedim, duydun mu? Sen giderken çaresiz kelamlarda gayretim. Aziyetim sustukça tufanlarda suretim. Bilerek inandığım efsununa hayretim. Dönüp dönüp bakarken gitme, gitme dedim, duydun mu? Duydun mu? Teşekkür ederim.